Kelly Bryson'ın kitabında çok iddialı bölümlerden biri de Sevgi Ne Değildir bölümü. Şimdi bunu konuşmaya hazırlanırken onun yazdığı bir şiirle başlayalım istersen. Sevgi ne değildir?
Evet, yani çok hoşuma gitti. <clears throat> Şöyle diyor Kelly. <laughs> Sevgi, sevdiğiniz susuzken ona seni seviyorum demek değil, ona içecek bir şey vermektir.
Güneşten yanmış sevdiğinize sarılmak değil, yanıklarına çinkolu krem sürmektir.
O uyumaya çalışırken ona aşk şiiri okumak değildir sevmek.
Değerli yokluğunuzu sunarak sevginizin derinliğini göstermektir.
Yani seviyorsanız dinlenmek istediğinde rahat bırakın onu, yoksa sevgilinizin illeti olursunuz. <laughs>
Ortalığı karıştırmak istiyorsanız hep evet deyin.
Aşkın azalmasını istiyorsanız asla hayır demeyin. <laughs> Bu adam deli edecek.
Aslında,
<laughs>
aslında her şeyi anlatmış.
Evet.
Şimdi bunun üzerine ha?
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. O yüzden ondan başlayalım dediğimde kabul ettiğin için teşekkür ederim. Ee, yani sevgi sevdiğiniz susuz, susuzken ona seni seviyorum demek değildir. Ay evet ya, bir alan tanı bana, bir dakika.
Ona içecek bir şey vermektir diyor. Şey gibi bütün bu şiirde benim dikkat et, dikkatimi çeken şey hep bir eylemden söz ediyor.
Hmm.
Yani sevgi seni seviyorum demek değildir diyor. Sevgi ne bileyim uykusu varken ona aşk şiiri okumak değil, e, yokluğunu hediye etmek. Hani hep şey gibi geliyor bana, ihtiyaçların farkına varıp, yani karşımdaki insanın ihtiyaçlarını idrak edip o ihtiyaçları karşılamasına katkıda bulunacak eylemler yapmak sevgi diye anlıyorum.
Evet ama ilk önce kendini sev, değil mi yani? İlk önce kendini sev ki başkasını sevmek böyle delice e, tutkulu bağım, bağımlılık olmasın gibi de bir şey. Yani ilk önce insan kendini sevdikten sonra karşı tarafı e, sevsin diye de bilmiyorum. Kem Kelly de söylüyor da böyle kendini sevmekle ilgili de bir e, sıkıntılar oluyor bazen. <laughs> Daha kendini sevmeden karşı tarafı sevmek <laughs> biraz zorlayıcı.
Şey, şu son satırlardan anladığım beni o. Ortalığı karıştırmak istiyorsanız hep evet deyin, asla da hayır demeyin. O bölüm bana bu söylediğini hatırlatıyor. Hep Kelly de benim hep duyduğum, artık hani konuştukça konuştukça iyice netleşen, Ben ne hissediyorum, benim neye ihtiyacım var? Ve aynı zamanda sen ne hissediyorsun diye merak ediyorum. Senin ne ihtiyacın var merak ediyorum. Ve bütün bunların içinde hep daha önce de konuştuğumuz bir tango sürüyor gibi. Yani benim ihtiyaçlarımı karşılayacak şu, senin ihtiyaçlarını karşılayacak bu. Burası bana sevginin şiddetsiz iletişim dansını yapmaya başladığı yer gibi geliyor. Basit gözüküyor ama hiç kolay değil.
Evet. Yani orada galiba işin içine birazcık da korku da giriyor ilişkilerde. Yani kendinden vazgeçiyorsun çünkü korkuyorsun. Hem iki türlü korku, hem e, seni terk eder diye bir korku veya da aman üzülmesin. Hep böyle aman üzülmesin, kırılmasın deyip böyle gerçeklikten, dürüstlükten, ben kendi ilişkimde de e, kendi adıma söyleyeyim, vazgeçtiğim zamanlar olmuş. Aman şimdi üzül, üzmeyeyim. Bir de böyle hani orada bir bıkkınlık, çaresizlik var. Ya bilmiyorum artık bu adam ya benim ne <laughs> istediğimi, ne, beni sevseydi de falan gibi böyle bir yerlere gidiyorsun. Yani insan yoruluyor belki de bir müddet sonra ilişkiden. Yani orada biraz daha rahatlık istiyor ve konuş, az konuşmaya başlıyorsun. Orada, orada da bir bağlantıda bir kopukluk olabiliyor. Yani orada da devamlı onu canlı tutacak, işte daha önceki şeylerde de konuştuk o takdir şeyleri. O yüzden böyle cepte durması gereken bir şey. Takdir zürafa yakıtını arada sırada hem kendine hem eşine verirsen biraz böyle orada bir canlılık oluyor. Yoksa öbür türlü bir müddet sonra böyle bir... Ama korku gerçekten sevgiyi öldüren bir şey bence. Korku tam tersi yani sevginin. Korkunun olduğu yerde sevginin olması çok zor diye düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne diyorsun?
Ben aynı fikirdeyim. Yani ben korktuğum yerlerde sadece korkuyu hissediyorum. Sevgi falan hissetmiyorum. Hani şeyi e, kaybetmekten korkuyorsam yaranmaya çalışırım ben. Hani e, bu böyle alttan almak, yaranmak, bu böyle kültürel olarak da gelen şeyler. Korkunun bana yaptırdığı hareketler onlar. Ay şimdi büyütmeyeyim, alttan alayım, ona üstüme sıçratmayayım.
Evet. Heh, evet. Huzursuzluk.
Aman üst, ha, aman üstüme sıçramasın da ben şimdi bir susayım falan. Bunlar bana hep çok eski paternler gibi geliyor. Yani sadece bana ait olduğunu da zannetmiyorum. Ee, kadın rolünde çok öğrendiğim bir şey bu benim hayattan, büyüklerden, toplumdan. Aynı zamanda sevgiyi, sevgiye alan vermeyen bir yer. Evet, aynı fikirdeyim seninle. Peki ne yapacağız kısmını çok düşünüyorum ben de.
Evet.
Yani benim aklıma şey geliyor, işte çiçek gibi sevgiyi suladığın müddetçe e, sevgi de büyür, gelişir gibi. Ama sonra da seneler önce iki bin on birde galiba Eve Rambalı diye bir e, hocamız var. O Ankara'ya gelmişti. Özgen'i de ilk defa orada tanıdım. Çok şekerdi. Özgen böyle masa açmış, kremlerini gösteriyordu. Herkese kremlerini anlatıyordu. Kıvırcık kıvırcık saçlı böyle işte iş kadını gibi gelmişti. Özgen'le saatçilerle ilk tanışmam orada, orada olmuştu. Eva da şey demişti, e, tamam sulayın ama mesela o kaktüsse bu sefer o kadar sulamayla ölür. Aa evet. <laughs> Hiç o aklıma gelmemişti. Yani orada da e, çiçek sula, sevgiyi de sula, evet ilişkini sula ama e, belki karşındaki kaktüs o kadar da şey istemiyor. <laughs> Aa, her şeyde bir denge.
Ya çok güzel bir örnek bu. Çok ilham aldım ve birden kafamda ne oturdu biliyor musun kaktüs dediğin anda Canan? E, hakikaten şimdi çiçek yetiştirenler bilir, her çiçeğin de kendine özgü bir bakım talimatı vardır. Aynı zamanda da birey olarak da mesela sardunya şu kadar su ister diye söylerler ama her sardunyanın ne kadar su istediği de değişiyor. Ben çok sardunya meraklısıyım. E, burası tam şey gibi galiba, sulayacağım yer eylemlerim. Sevgi eylemi yapacağım ama bu sevgi eylemini yaparken tamam benim sevgi sevgiye ihtiyacım var, onun için yapıyorum. Aynı zamanda karşımdakinin ihtiyacını da anlarsam ne yapacağım, ne kadar su vereceğim netleşiyor. Yani kaktüsse ya da ne bileyim belki sarmaşıksa bilmiyorum ama ihtiyaçlarını hissetmeye çalışmak.
Aynen öyle.
Ya çiçekte bile öyle.
Evet, benim de kulağıma küpe olmuştur yani. Bir dakika ya. <laughs> Yani orada ona göre ayar yapmak, dengelemek. Ee, kendi içimde ben de bazen kaktüs gibiyim yani çok fazla sevgi bana da fazla gel- geldiği zamanlar olabiliyor. Ee, orada da benim alan ihtiyacım ortaya çıkıyor. Bir dakika. <laughs> Çok fazla geldi bu dediğim zamanlar olabiliyor. Belki orada işte o ilişkilerde o dediğin gibi o dansın ritmi, onu bulabilmek. Yani orada karşılıklılık da önemli. Ama hep de aklıma şey geliyor. E, Türkan Şoray'ın Selvi Boylum Al Yazmalım e, filminde sevgi nedir, e, ne demektir? Sevgi diyor ve sevgi emektir. Gerçekten orada da çok büyük bir emek var. Yani <laughs> emeksiz de o sevgiyi canlı tutmak e, birazcık zor. Emek e, iki taraf içinde karşılıklı ama bazen de tek taraflı da sevebilirsin. Yani illa karşı taraf seni sev, sev, <laughs> sevecek diye de bir kural yok diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Biraz tatsız bir durum ama. <laughs>
Ya e, Tabii orası bambaşka bir şey. Hani e, çift ilişkilerinde yani birine aşık olmaktan söz ediyorsun herhalde ve aşkına karşılık bulamamaktan söz ediyorsun. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, yani illa karşı sevdiğin kişinin tamam orada durmayı seçebilirsin veya yas tutup ayrılabilirsin de yani illa her sevdiğinin de seni seveceği diye bir kural yok ya, bu bunun farkında olarak seçim yapmak diyorum ben, yani onun gücünü fark et. Evet ben bunu seviyorum ama karşı taraf dediğin gibi karşılıksız olabiliyor bazen.
Hı hı. Evet, bana ben bu konuda çok düşündüm yakın zamanda Canan. Şey gibi geliyor bana. Hani aşkın kimyası başka bir şey. Birbirine çekilmek, cinsel ifade ihtiyacı, dokunma, temas, birlikte olmaktan keyif alma gibi şeyler, yakınlık. Hani bu ihtiyaçların karşılanması ile ilgili bir şey bana başka geliyor. Aynı zamanda sevmek sevmemekten ziyade iki insan arasında ne kadar ihtiyaç karşılandığıyla çok ilgili. Mesela ben seviyorum dediğim insanlar, hani sadece çift ilişkisinde değil, seviyorum dediğim insanlarla fark ettim ki paylaştığım, yani karşılanan ihtiyaçlarım sıcaklık, dürüstlük, yakınlık ve güven. Hani bu çift ilişkisinden de bağımsız. Aa, ben bu insanı çok seviyorum dediğimde hakikaten kalbimin sıcak sıcak ona doğru bir şey yolladığını fark ettiğim yer. Ve bunun da e, baktığım zaman niye böyle diye eylemlerle böyle, yani öyle bir eylemler geçmişimiz oluyor ki o insanla. O eylemlerin sonucunda benim kalbim sıcak sıcak akıyor.
Orada bir derin bir bağlantı oluyor galiba, değil mi? Öyle bütün bunlar karşılığında derin bir bağlantı oluyor ve o bir akış oluyor arada zaten. O sevgi de zaten orada gidip geliyor. Ee,
Bazen de evet, bazen de hoşlandığımız düşündü, yani hoşuma giden insanlar oluyor. Mesela ho, içime keyif, hoşluk veren insanlar oluyor. Oraya baktığım zaman da e, bazen estetik ihtiyaçlarım çok karşılanıyor. Mizah ihtiyacım çok karşılanıyor ya da değerlerim uyumlu oluyor. Mesela giderek daha az seviyorum, sevmiyorum lafını kullanmaya başladım. Karşılanan ihtiyaçlara bakıyorum. Çünkü sevgi, Marshall Rosenberg söylüyor, bir ihtiyaç. Mesela benim sevgi ihtiyacımı çok rahat karşıladığım insanlar var.
Bazı insanlarla da sevgi ihtiyacımı karşılamam beni epey yoruyor, zorlanıyorum. Bu şey demek değil, seviyorum, sevmiyorum demek değil benim dünyamda. Bu benim ihtiyacım.
Evet yani. Evet, illa da o insandan o ihtiyacını karşılamak durumunda değilsin demek istiyorum ben. Herkesi sevelim, lay lay lom, hayat bayramı olsunun dışında bir şey yani. Öyle bir zorunluluk yok.
Ya ben kendime dürüst olduğumda, e, ay seni çok seviyorum demekten vazgeçtim. Çünkü şu an içimde şöyle bir ihtiyaç çok e, karşılanıyoru fark etmek bana iyi geldi. Ne, neresi iyi geldi? Kendimi tanımama da hizmet etti. Ben ne zaman bir insanla bir arada olmaktan keyif alıyorum, hangi ihtiyaçlarım karşılanıyor da keyif alıyorum'a baktığımda aa, çok başka şeyler gördüm. Hepsine seni seviyorum ya da seni sevmiyorum dediğimde, karşılanmayan ihtiyaçlarım olduğunda kendimi tanımamın da önünde bir engel oluyor. Ee, kadın erkek ilişkileriyle ilgili baktığım zaman da e, şey bana çok kıymetli geliyor. Karşımdaki insanı etiketlerinden, yani böyle bir tül perde gibi etiketlerini çekip etiketlerinden sıyırıp görmeye çalışmak.
Hmm.
Mesela benim e, sevgilime baktığım zaman karşımda önce erkek etiketini gördüğümde ben onun içindeki insanı görmekte zorluk çekiyorum. Yani onun da bir çocuk olduğunu, onun da benim gibi çocukluğundan getirdiği meseleleri olduğunu, hayatla onun da bir mücadeleden geldiğini ve karşımdaki insan haline geldiğini fark ettiğimde başka bir şey oluyor. Ama etiket koyarsam erkek, işte Stefan olduğu için erkek arkadaşımız Alman, şu bu, o etiketlere reaksiyon göstermeye başlıyor benim içimdeki paternlerim. İşte orası benim alıştırma yapa yapa kendimle empatiyle bulduğum yer. Yoksa hiç çıkış yolu yok. Yani çünkü bizim kültürel olarak getirdiğimiz bir liste var. Erkek şunu yapar, bunu yapar, sonra bunu yapar, bunu yapar. E, o global bir kültür bu. Kadın olarak bana da bir to-do list, yapma listesi konmuş. O yapma listeleri içinde kalpten kalbe bağlantıyı bulacak yer çok zor. O yüzden ihtiyaçlar çok büyük rehberlik ediyor bana, duygu ve ihtiyaçlarım.
Evet, orada da hep kelime dönüp dolaşıp aynı şeyi söylüyor. Yani sen kendi ihtiyaçlarını e, dürüst bir şekilde karşı tarafa bildir ki o da e, seni görsün, duysun, anlasın. E, birlikte bir çözüm bulun gibi bir şey. Yani e, sevgi bazen de böyle strateji olarak, yani sevilmek için seviyoruz gibi bir şey de değil esasında sevmek. Yani sevilmek için Onu bir strateji olarak kullanmak da e, değil. Yani seviyorsan gerçekten hani o kalpten dediğin anlamda giden bir şey. Beni sevsinler diye e, insanlara böyle sevgi böceği gibi sarılıp öpüşüp koklamak da hakiki olan bir şey değil. Belki aşk, yani sev, demin söylediğim gibi emek istiyor ama aşkta emek, çaba gerektirmeden bir şey olan bir şey aşk bence. Hop diye oluyor bir şekilde. Aa, aşık olmak istiyorum.
Bana kalırsa oluyor ama ömrü o halin kısa ve o hal tamamlanmaya başladığında bu ihtiyaç farkındalığıyla ilişkiyi devam ettirmek emeğin başladığı yer gibi geliyor bana. Yani aşkın ömrü ne kadardır tartışmalarına girmeyeyim, o benim uzmanlık <laughs> alanım değil ama orada bir yer var ki o bizim bütün bedenimize pompalanan o muhteşem duygular veren hormonlar geri çekilmeye başlıyor.
Evet.
Ve o geri çekildiğinde bir ilişkiyi devam ettiren karşılıklı ihtiyaçlarla bağlantı kurup dürüst bir ilişki sürdürmek herhalde ve bu böyle konuşulduğu kadar kolay bir şey, ben de e, bir şey değil. Ben de kendi ilişkimde e, kaç tane takla atıyorum. Çünkü benim de bir yetiştirilme tarzım var. Karşımdaki insanın da işte orada bazen en kıymetli şey Kelly Bryson'ın da söylediği ilişkinin hayrına bir dakika ben odama gidiyorum deyip kendi duygu ve ihtiyaçlarını hissetmeye, kendine empatiye vakit ayırmak ve kendine empatiye verdiğinde tekrar dönüp bağlantı kurmaya çalışmak herhalde.
Ben çok güzel bir formül buldum. Ee, geçen hafta böyle e, eşim Yavuz'la böyle yani bir, bir şeye kırıldım. Ama hiç de halim yok yani ondan böyle bağlantı kuracak, şey yapacak. Sonra kendi dediğin gibi aynen bir güzel kendime empati yaptım. Ama o da karşımda oturuyor, kahvaltı ediyor gayet rahat. Yaptığı şeyin farkında bile değil. Ondan <laughs> sonra, sonra da sessiz empati, bir de ona karşı tarafa sessiz empati verdim. Aman Allah'ım, oh yeme de yanında yat. Ne kadar güzel oldu. Kendime empati yaptım. İlk önce merkezlendim. Ay ne oldu, kırıldın, işte şunu istiyordun, görülmek mi istiyordun, duyulmak mı istiyordun, şunu. Sonra onun şeyine bakınca, aa, o da, o da çok onun da fark ettim ki benim söylediğim şey onu çok utanca e, sevk etti ve onun da saygıya ihtiyacı var. Ah, böyle inanır mısın şuram böyle oh deyip çok güzel simit, peynir, domatese devam ettim. <laughs> Tavsiye, tavsiye ederim. İlla da bazen konuşmak gerekmiyor. Sessiz empati yapabiliriz diyorum.
Sessiz empatiden kastını da biraz açalım. Aslında söyledin ama netleşsin isterim ben. Tam ne yaptın?
Birinci aşama tabii kendine empati. Onu, yani ben ne, ne oldu, ne hissediyorum? Ben de çok böyle kızdım, öfkelendim. Ben de çünkü niyetimle görülmek istiyordum. O tarafa döndüğüm zaman ben ona bir şey söylediğim için bana böyle ters bir cevap vermişti. Ve ben ne zaman sakinleştim, kendimdeydim, ona döne, o zaman dönebildim. Yani onu da bekledim açıkçası. Hani böyle hemen ona sessiz empati verme. Ya ben sakinleştikten sonra, bu böyle yaklaşık yarım saat falan sürdü kendime empati. Sakinleştikten sonra, aa, acaba bu söylediğim şey onu utandırıyor mu ve galiba saygıya ihtiyacım var olabilir mi diye. Aa, evet ya, saygı istiyor ve çok rahatsız oluyor bunu söylediğim zaman. Ben bunu nasıl düşünmedim? Bir dahaki sefere buna dikkat edeceğim diye de kendime de ricada da bulundum yani. Ve oradaki onun o utanç halini e, görebildim.
Hı.
Ama daha önce görememiştim. Ne zaman ki kendime bağlantı girip ondan sonra ona bağlantı girdiğimde ve e, şimdi düşündüğüm zaman evet söylediğim şey benim de bayağı bir çakal <laughs> çakal cümlesiydi. O böyle o darmadağın olup onu da ilk aklına gelen şey cevap verince onu duyunca ben e, bozuldum. Böyle bir gidip gelmeler oldu. E, evet, bu da böyle bir daha önce yapmadığım bir şey. Çok az. Mimoza'ya yapıyorum. Kızıma sessiz empati yaparım ama eşime yapmıyordum. İyi bir formül oldu. Paylaşayım istedim.
Ya çok teşekkür ederim. Çünkü bu örnek e, hakikaten e, aslında böyle bir hazine gibi, yani şiddetsiz iletişimi nasıl yaşadığımızı anlatabilecek bir örnek. E, şey gibi geliyor, bir şey söyledi, öfkelendin, ondan sonra olanı alıp mesela şeyi fark ediyorum, yargılarını duyup ondan sonra ne olduğuyla kalmışsın. Çünkü sonra kendi söylediğin cümleyi, yani gözlem aslında. Kendi söylediğin cümleye gözleme gelip o gözlem üzerinden karşı yani eşini merak edip ne hissediyor olabilir, neye ihtiyacı olabilir diye empatik sezgini kullanmışsın.
Evet. Bayağı bir merak ettim ama ben de o şefkatin şeysi böyle gelmeye başladıktan sonra o merak geliyor. Öbür türlü gelmiyor yani.
Evet.
O şefkat, yani o şeyin yargın yavaş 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 dönüşüyor. Ş, E, F, K, A, T'den sonra oraya <laughs> gidebiliyorsun.
Evet.
Öyle bir şey.
Çok teşekkürler o zaman.
Peki. Peki. O zaman görüşmek üzere.